Başka hiçbir şey görmeyen bir sevda. Bir kara sevda desek daha doğru olur. Hiç düşündünüz mü? Neyin sevdasıdır bu? Ne ile açıklanabilir? Almadan vermek, verdikçe çoğalmak, çoğaldıkça yaşamı kucaklamak. Bir damla suya hasret bir çöl susuzu gibi bilgi bekleyen, aydınlığa susamış, annelerini bekleyen kuş yavruları gibi ağzınıza akan binlerce, on binlerce çocuğa beyninizi, bedeninizi açmak neyin karşılığıdır? Hayır, zor değil. Bir tek sözcükle anlatabilirsiniz bütün bunları. Bir tek sözcük sizi geleceğe çevirir. Öğretmen. Mustafa Kemal'in Kocatepe'den bakışıdır öğretmen olmak. Dalga dalga sürüklenmektir. Gençleri Samsun'dan karanlığın üstüne doğmaktır öğretmen olmak. Önüne kazık cehaleti Ege'de sulara gömmektir. Berrak bir Türkçedir. Diline, kültürüne sarılmaktır. Ay yıldız olup göklerde dalgalanmaktır öğretmen olmak. Sözün özü bir sevdadır öğretmen olmak. Yüreklerde vatan vatan atmak, damarlarda bayrak bayrak dolaşmaktır. Bakın çevrenize, elleri çalışkan, yüreği umuda gebe, ülkesinin geleceğini vicdanıyla hazırlayan, gözlerindeki coşkuyla bir sevdadır öğretmen olmak diyen birini görürseniz saygıyla selam durun önünde. Çünkü Atatürk'ün baş eğmez bir neferidir.